Ee, yine üç Nisan Pazar, kısa bir video olacak sanırım ama öyle bir e, söyleyeyim diye şey ettim. iki bin yirmi iki. Şehir mi, dökümhane mi? Şimdi bugün bazı şeylere bakıyorum. Şehir bulduk, şehir bulduk diye böyle yarım yamalak bir şeyler falan görünüyor. Altında aslında biraz daha kazarsak şehir çıkacak falan falan. Şimdi bunların çoğu şehir değil. Onlar dökümhane. Yani demir döküm olur, çamur olabilir. Yani nasıl çamur? Şimdi burayı o şehir gibi görünüyor tamam ama onu o şekilde kazıyorsun. O aralara hamuru, çamuru yığıyorsun. O kuruyunca o alıyorsun onu. Anladınız mı? Yani böyle oluyor. <laughs> Yani sadece demir içinde, yani çamurları da hani, çünkü ben Mars hükümdarı olduğumda, Nibiru tanrısı olduğumda e, dünyada bu tarz dökümhaneler yaptım, yaptırdım. Başka e, dönemlerimde de, hatta firavunluk dönemlerinde, Mısır firavunluğu dönemlerimde de böyle şeyler yaptık. E, yani onların aslında birçoğu şehirden ziyade dökümhanedir. E, anladınız mı? O şehir gibi görünüyor. Yani bir bakın, evet şehir gibi görünüyor ama aslında dökümhanedirler. E, yani koca koca şeyler işte nasıl yapıyor? İşte o dökümhaneler, dökümhane o şeyler sayesinde yapabiliyoruz. Yapabiliyorduk. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Kısa bir video, bu kadarını söyleyeyim. Ben detayına aklıma gelmedi. Yani hangi dökümhaneyi, o şekil hangi dökümhanesinin falan diyebilirsiniz. E ya da bilmiyorum yani burada dökümhanelerde çökeyim. <laughs> Çöksem mi ya? Çökmesen çökerim. Ben de orada dedim Mars hükümdarlık, Nibiru tanrılığı, Mısır firavunluğu falan buralarda varım yani. Şimdi ben şey de yapacağım gerçi. Bahsedeceğim hangi Mısır firavunu olduğumu veya hangi Çin hükümdarı olduğumu videosunu yapayım yarın. Hani yarın iki tane video <laughs> beleşinden Twitter'da paylaşmıştım onları. <laughs> Şimdi onların videosunu yapayım. Öyle beleş iki videom olsun. Zaten aslında e, yani günlük yüz izlenme falan oluyor. Çok fazla olmadığı için biraz hevesim de kırıldı açıkçası. Onu da söyleyeyim yani. Yani bu gidişle böyle giderse ya arada artıyor da gerçi ama yani günlük yüz arada hatta elli altmış günlük diyeyim. Hani bazen yüz oluyor ama e, açıkçası tabi bu bin abone olması gerekiyor YouTube'dan para kazanmam için ve bağış göndermeleri gerekiyor bu tarz videolar gibi. Yoksa dökümhaneyi şehir sanıp durursunuz gerizekalılar. <laughs> Ben de size böyle aynen böyle gülerim yani. <laughs> E, bu dökümhanelerde işte demir döküm olur, başka döküm olur, çamur olur. Yani şey olur hatta yani çimento olur yani, anladın mı? Oraya o döküm şehre, şehir dediğinde oradaki oyuklara onu çimentoyu döküyorsun. Sonra onu bir kaldırıyorsun. Kalıp sana. Büyük bir kalıp. Kolay, basit. Yani ta benim o dönemlerdeki teknolojilerimde bile yok.
<laughs> Dermişim falan falan yani şey olarak. De burada detay, işin detayına girmeyeceğim. Şimdi benim Amerika'da o ta ön dönemler Amerika kıtasında da maceralarım var aslında, anladım yani. He. Evet bak oralardan da hikayeler anlatabilirim size. <laughs> Kurban etmemi Amerika kıtasında. Ee, evet oralarda da bir şeylerim var şu olay. Önceleri tabi bu Mars hükümdarlığı döneminde e, Amerika kıtasındaki e, şehirlerim e, hmm, falan var yani. Hindistan'da işte o aralar ta ama o sonraları Hindistan'da şehirlerim falan bunlar var. Bunların yakınlarında öyle o dökümhaneler vardır, yaptırırım. Sonra bir şeyler dökeriz. Olmadı çimento, çamur doldururuz ve ortaya adam gibi şey, şey çıkar yani şey olarak. Anlayayım yani. Ee, açıkçası böyle bu kadar kısa. Ee, hmm. Amerika'daki antik şehir hangisi? Mayalar var. Over. Aynen. Hangisi benimkisi diye bir şey yapabilirim. Yani böyle yani hani bu şeylerin oralarda vardır bunlardan bolca. Dökümhanedir çünkü bunlar. O yüzden bunlardan bolca çıkar. Hani daha çok kazarsanız altına koca bir şehir çıkacağını pek sanmıyorum. <laughs> O kadar zaten orada. Orada bir şeyler dökülür, yapılır. Ortaya da e, ürünler çıkar yani anlamı. Dökümhanedir şey olaraktan. Tabii hani istisnai durumlar olabilir. Bazılarını belki kazarsınız yani belki bir şey çıkar ama çok çok çöllü yerlerde mi öyle olur vesaire artık neyse. Ee, <clears throat> ben ve bin altı yüz bilmem kaçıncı videomla birlikte kısa bir video ama kısa olsun zaten daha ekleyeceğim bir şey yok. Şimdi şey yapacağım sanırım, hani Maya, Maya şehrini mi kurdun, diğer Amerika kıtasından diğer şehrini mi kurdun diye belki bir video yapabilirim. Bakacağım şimdi ona. <laughs> Evet, bu e, Nibiru tanrılığım dönemimde Amerika kıtasına gittim mi? Şimdi Mars hükümdarlığım döneminde bir ara mecburen Amerika kıtasına gidiyordum. Olaylar çıktı. Ya Mars hükümdarlığım döneminde, Nibiru sonrası Mars hükümdarlığım döneminde Amerika kıtasında şehirlere yaptık. O şehirlerin yanında bu sizin şehir dediğiniz dokümanlar da yaptık hali şey olarak. Neyse bunlardan bahsederim. Ee, sonraki videoda yar, yarın da yani sabahleyin de işte e, Twitter'da paylaştım hangi Firavun ve Çin hükümdarlarım, onlardan biraz bahsederim. Sonra Viking ve Roma vesaire yapabilirim şey olaraktan. Ee, böyle bu kadar. Ee, şehrimi dökümhanemi başlıklı videoda e, çoğu veya şimdi birçoğu dökümhane onların, o kadar vesaire vesaire vesaire.